Rahim filmi çekiminde kullandığımız kontrast madde dediğimiz sıvıların içerisinde iyot molekülleri bulunmaktadır. Bazı kişilerde eğer iyoda karşı alerji söz konusuysa hafif, orta ya da ağır alerjiler meydana gelebilir. Bu oldukça nadir bir durumdur. Yine filmi çekilecek kişide sessiz bir enfeksiyon odağı varsa bu enfeksiyonun alevlenmesi veya yayılması söz konusu olabilir. Bazı kişiler bu filmin çekilmesi sırasında kullanılan radyasyonun yumurtalarını ve bedenlerini olumsuz etkileyip etkilemediğini merak etmektedirler. Yeni jenerasyon gelişmiş röntgen cihazları oldukça düşük radyasyon kullanmakta. Bu nedenle zararlı miktarda radyasyon bulunmamaktadır. Öyle ki rahim filmini takip eden günlerde gebe kalmanın da hiçbir sakıncası yoktur.